İçindesiniz. Bir milyon kilometre gittiğinizde, bir daha fazla gittiğinizde o zaman bakarsınız güneşi fark etmeye başlarsınız. Çıkın güneş şey içerisinde yüz, yüz bin milyon kilometre gidin. Belki bir milyar, bir milyar kilometre gidersiniz. Daha güneş sistemi içindesiniz. Ama daha güneşin yanında başka bir şey, bir yıldız, yıldız göremezsiniz. Hala yok. Ne zaman karşılaşıyorsunuz? iki milyon ışık yılı uzağa gidiyorsunuz. iki milyon ışık yılı uzağa gidiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz küçücük bir yıldız. Andromeda. En yakınımız da bu. Kimsiniz siz? Basit bir, yani biz kibir içinde şu şöyle değil miydi? Bu böyle bir kainatla.
Ş- şöyle, şöyle diyelim, en tersine, en zıttına gelelim. İşte elimize bir iyi çözünürlüklü bir büyüteç alıp bakalım mikroorganizmayı.
Evet. Alsın. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
İşte yine uzaya gideceksin.
O mikroorganizmanın içinde ne var onu bile bilmiyoruz yani.
Evet. İşte bakın diyorum ki ben insan sanki insan şu kebir, şu büyük insanın, kainatın herhangi bir yerindeki herhangi bir hücrenin içinde yer alan herhangi bir molekülün, içinde yer alan herhangi bir atomun, içinde yer alan herhangi bir elektronun üstündeki bir takyondan ibarettir İnsan. Bu. Dolayısıyla biz yani böyle birkaç bilgiyle kainata dair bütün bilgileri hemen kaptığımızda, evet Kur'an bize Adem'in öğretildi.
Ama ama böylesi büyük, yani sonsuz bir kainat içerisinde, şimdi burası çok önemli. Sonsuz bir kainat içerisinde hiçbir şey ifade etmeyen bir beden ama bütün ihata edecek bir akla sahip.
Bütün kainatı ihata edecek bir kalbe sahip ve akla sahip. Evet, işte bunu görmek lazım. Yani bu mini minnacık zerrenin içine kainatı yerleştirmiş olması asıl Allah'ın kendisine secdeye değer olduğunu gösteriyor. Şu minnacık, esamisi bile okunmayacak takyonun içinde kainatın kendisi mündemiştir. Kainatın içini kendisini yerleştirmiştir. Asıl secdeye, secdeye hak etmesi böyledir. Siz kendi içinizdeki en sonsuza ulaştığınızda, en sonsuz, en küçük parçaya ulaştığınızda o sonsuz küçüklüğün içinde yine kendiniz var olduğunu göreceksiniz. Bu kadar muazzam bir iştir bu. Dolayısıyla asıl özlere bakmak lazım. Evet, Hazreti Adem ta ezelde takdir edilmiştir, yaratılmıştır ve buna her şey öğretilmiştir. Bütün esma öğretilmiştir. Hangi esma? Bu içinde yaşadığımız daracık kainatın, bak şimdi öyle dedim, şu içinde yaşadığımız daracık kainatın içinde cereyan eden esma. İnsan altmış beş esmadan yaratılmış bir kainattır. altmış beş esma. Fakat doksan dokuz esmanın tecellisi var. Şu kainat, içinde bulunduğumuz kainat doksan dokuz esmadan yaratılmıştır. Ama yüz on dört esmanın tecellisi var. yüz on dört esmadan yaratılmış bizim üstümüzdeki bir başka a, kainat belki doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin esmaya kadar çıkacak. Her birisi kendi içindeki matruşka gibidir. Her birisi kendi içinde matruşkadır ve bir üstü vardır ve bir üstü vardır ve bir üstü vardır. Bu sonsuza kadar gidi, gibi gider ama bir sınırı vardır. Çünkü mahluktur.
Peki doksan dokuz, doksan dokuz esma Bu bir sınırlama değil midir?
Sınırlamadır çünkü taşıyamazsın. Yani esasında bakın mesela şu e, ruhun deşifresinde
Yani o kadardır demek e, biraz yanlış olur yani bence.
hayır doksan dokuz esmalı bir şeydir ama doksan dokuz kombinasyon altmış dört kombinasyondan sonra sonsuza ulaşıyorsun. İnsan altmış dört artı bir esmadan var edilmiştir. Şu satranç sahasını düşün.
Hı hı.
altmış dört karedir. altmış dört kare sonsuza götürür sizi.
Tabii her birine bir tane koy.
Evet. altmış dört artı beş artı bir insan bu kadar sonsuzdur. Yani o kadar sonsuzdur ki var olan bütün bilgileri alır ve ihata eder. Ademiyet budur ve hepsi de vardır. Cenab-ı Hak bu doksan dokuz esmanın kaç katrilyon üstü üstü bilmem en kombinasyonu varsa bunların her birisini kavrayabilecek mahiyeti insanda var etmiştir.
Evet, gelelim konumuza.
Evet, gelelim konumuza. Şimdi esasında e, bu mahluk, yani bu Adem dediğimiz varlık, Adem dediğimiz varlık e, bir şekerler kombinasyonudur.
Yediklerimiz karakterimiz,
Şeker. Çünkü topraktan var edilmiştir. Ve topraktan elde edilen gıdalardan var edilmiştir. Nitekim insanın kan hücresi şekerdir. Yani kan hücresi dediğimiz ilk kan hücresi mesela A için A'dır, B için B'dir, A B için A B diye biliniyor, sıfır için sıfırdır. Neden A'ya A'yı sıfıra verdiğinizde sıfır ölüyor? Veya neden B'yi A'ya verdiğinizde A ölüyor veya B ölüyor? Madem ki hepsi kandır. Hiçbir fark yok aralarında. Ama birisine birisine verdiğiniz zaman ölüyor. Cenab-ı Hakk'ın kanı ta baştan itibaren bütün dinlerde haram kılmasının sırrı buradadır. Çünkü yani neticede insan, yani Kur'an-ı Kerim mesela diyor ki biz İsrail kavmine her şeyi helal kıldık. O zamana kadar insan bu kanla gelmiştir. Daha sonra mutasyona uğramış. Bu kan bozulmuştur. Başka türlü kanlara geçmiştir. Nitekim diyor ki biz sonradan onlara sadece kemiğin içindeki yağı ve bir de iç yağını serbest bıraktık. Bunun dışında her şeyi haram kıldık. Et dahil. Gerçekten A gruplarının yiyebilecekleri, kırmızı etten yiyebilecekleri kemiğin içindeki yağdır ve bu da bir de şeydir. Bu mide şey, şey e, gömlek. Bu yağ zarar vermiyor. Bunun dışında bütün kırmızı etler A gruplarına, evet, e, e, A gruplarına zarar veriyor.
kavram kavram ya.
Peki zarar verince zarar vermesi ne demektir? İşte onun kan hücresini bozuyor. Kan hücresi bozulunca D N A bozuluyor. D N A bozulursa senin kimliğin bozuluyor. Efendim kan aktarımında bir şey olmuyor. Bal gibi oluyor. Bunu henüz çıkarmadı, insan üstüne durmadı. Kanın genetik yapıyı bozup bozmadığı üzerinde çalışmadılar ki. Sütü emiyorsun, hiçbir şey. Değil mi? Basit bir süt. Kanı bozuyor, genetiği bozuyor, birbirine benzeştiriyor. Dönüştürüyor da senin aldığın ve doğrudan kimlik yapan kan. Eğer dönüştüremezse öldürüyor seni zaten.
Şimdi helal süt emme kavramı, şimdi hiç alakası yoktu ama sen e, süt deyince siz ben bu.
Evet. Evet. Şimdi iki yaşına kadar insanın e, sistematiğinde, insanın sindirim sistematiği, tamam.
Hayır, oradan ben başka bir yere geleceğim. Şimdi İslam dini süt kardeşi kardeş kabul eder.
Evet. Bütün dinlerde gerçi var da İslam'da çok vurgu yapılmış.
Doğrudur. İslam'da şöyle. Ve süt kardeşlerin birbirleriyle evlenmeleri haramdır.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Doğru biliyorum.
Haramdır.
Şimdi burada bir kadın bir komşusunun bir yakın, evet, evet,
Bu tam konumuza işte genetik konu, yani tam bu. Çünkü mutasyona da götüren aynı şeylerin kırılmasıdır.
evet.
Evet.
Şimdi bu burası çok önemli. Hani bu, buna bakmak lazım. Yani ben şöyle bakıyorum.
yüz tane ayrı erkeğin çocuğu olan çocukları bir tek anne emzirse, her birisine bir kere emzirse hepsi kardeş oluyorlar.
Evet.
Birbiriyle evlenemeyecek kardeş oluyorlar.
Kardeş oluyor.
Bir kadın yüz çocuğu isterse birer kere emzirsin. Bir doyumluk. O süt iki yaşından önce ise bakın çocuk erkek çocuklarından ilk yirmi dört ay, kız çocuklarında yirmi ay. yirmi birinci ayda emzirse kız çocuğunu sayılmaz.
Bir dakika. Bu, bu neye göre?
yirmi, evet.
Kur'an'dan mı bu?
Yapısı işte. Evet böyledir. Yapısına göre. Çünkü insanda sindirim, sütü sindiren sistem, sütü doğrudan sindiren, sindiren sistem yirmi dördüncü aydan itibaren kapatılıyor. Mucize gibi bir şey bu. iki yaşından itibaren hiçbir insanda sütü hazmedecek sistem kalmıyor. Sütün kendi içinde e, kendi bakterileri var. Hazmettirici bakterileri ve bunlar da büyük bir kısmı ilk on dakika içinde ölüyorlar. O yüzden mesela Peygamberimiz sütü sağdırır ve içerdi aleyhissalatü vesselam. İlk sekiz dakika içerisinde sütü içtiğinizde ılık haliyle sütün içinde bütün yararlı bakteriler olduğu gibi duruyor. Ama on dakika sonra yüzde kırk o yararlı bakteriler ölüyor. Ve üzerinden yarım saat geçmişse artık o sütü kaynatmadan içemezsiniz. Ve kaynattığınız takdirde hiçbir şey kalmıyor. Çünkü kırk kırk beş dereceden itibaren hiçbir faydalı bakteri içeride kalmıyor. Salt lektinler kalıyor.
E ne yapacak?
Kimyasallar kalıyor.
İneği alıp evde hemen sağıp içecek mi?
İşte o yüzden yoğurt yapıyorlar ki yoğurt bir mucizedir. O yüzden kefire dönüştürüyorlar. Kefir tartışmalıdır. O yüzden peynire dönüştürüyorlar. Peyniri de mutlaka şeyle yemek gerekiyor. Çünkü siz, mesela bir süt ürünleri sonunda neye dönüşüyor biliyor musun? Şekere dönüşüyor. Süt ürünlerinin dönüştüğü şeker degalaktozamin diye bir galaktozamin dediğimiz bir asit şekeridir. Bir şekere oluyor ve bu B'nin tabiatını yapıyor. B kan hücresinin B kan hücresinin antenini oluşturuyor. İşte B de oradan ortaya, ortaya çıkıyor. B grubu da. Aşırı bir uzun bir süre sürekli hayvan eti ve hayvan sütüyle ve soğuk altında beslendikleri için mutasyona uğradılar. Dolayısıyla geliyorum. İnsan genetik yapısı ısrarla bozuk bir şekilde zorlanırsa, bozulmaya zorlanırsa bozuluveriyor.
Aynı şey bugünkü beslenme tarzında var. Ve insanlar, daha doğrusu uluslararası büyük firmalar, gıda üretimini ellerinde tutan firmalar ısrarla insan genini bozacak şekilde bir şey üretiyorlar. Bir, evet, bir hamburgerin, bir cheeseburgerin etinin raf ömrü üç aydır.
Gıdalar üretiyorlar.
Hiçbir et o kadar dayanamaz. Dayanıyorsa bir sıkıntı vardır. Bugün bir haber vardı. Bir insan günde bir hamburger yerse, ki haftada bir hamburger, astım olmaması imkanı yoktur.
Evet. Bir tane. Haftada haftada haftada.
Ben de diyorum ki bir yıl kolalar, kola türleri var.
Bir çocuk, çocuk, çocuk.
Hepsi, yani hepsini, hepsi kolalı içecekler diyorum.
Kolalı içecekler.
Her hafta bir bardak, iki bardak içen bir çocuğun on sekiz on dokuz yaşına geldiğinde kısır kalmaması mucizedir. Çünkü bu yeryüzünde şu anda cihat bu şekilde yapılıyor. Mücadele bu şekilde yapılıyor. İmha bu şekilde oluyor. İnsan, tabii ki cihat dedim ben.
Cihat demeyelim ona da. He.
Aslında cihat dediğim hani e, işte bir takım dini dini kavram söylüyorum.
Anladım. He.
İnsanın kurtarılması, insanın onurunun, ben cihadı tam bu manada söylüyorum. Yani e, insanın onurunun korunması meselesi. İnsanın diyorum. Şu dinden bu dinden onu kastetmiyorum.
Tabii canım.
Yeryüzünde insanın insan olarak kalabilmesi mücadelesi. Çünkü şeytanın kırmak istediği, şeytanın yıkmak istediği şey insanın vasfını, insanlık vasfını kaybettirmektir. İnsanın insan vasfını kaybettirdiğinde şeytan, insanın burada kalmasının gereği kalmaz. Ve şeytanın da, iblisin daha doğrusu, şeytan buradaki avanelerdir. İblisin de bizimle birlikte buraya sürülmüş olan iblisin de hasleti bitecektir. Anlatabildim mi? Hı hı. Dolayısıyla bu mesele, yani mutasyon meselesi insanlığın önündeki temel meselelerden, temel problemlerden birisidir. Dabbetül arz dahi şu meseleden çıkacaktır. Dabbetül arz dahi bu e, gıda genetiğinin bozulmasıyla. Biz ısrarla diyoruz ki Cenab-ı Hak bize dört tane haram söylüyor. Haram ne demek? Önce bunu söyleyelim. Haram bu yapıya, bu yapıya uymayan şey demektir. Yendiği zaman bunu mutasyona uğratacak. Yendiği zaman bunu harap edecek şey demektir. Bırak dini vasıflarını.
Şimdi buna güncelleme yapıp zehirli desek haram yerine ne olur?
Zehirli o kadar tehlikeli değil.
Değil mi?
Zehirli seni öldürür. Ama bu haram dediğimiz şey, ha zehirli seni öldürür.
Süründürür.
Ama haram dediğimiz şey seni maymuna dönüştürüyor. Seni dönüştürüyor. Avatara çeviriyor. Seni insan olmaktan çıkartıyor. O yüzden haram. İşte kan o yüzden haram. Diyorum ki kan genetiği bozuyor. Mesela kan nakilleri yapılıyor. İşte kan veriyorsun. İşte şu gruptan bu gruptan. Bugüne kadar Kur'an bunu yasaklamışsa birçok hikmetlerinden bir tanesi de
Şimdi bu yanlış anlaşılabilir. Kan, kan vermek.
kan, ben evet söylüyorum, şunu söylüyorum. Kan nakilleri ölmeyecek kadar, yani mesela haram yemiyor, yemiyor muyuz?
Hı hı.
Mesela domuz eti haramdır. Öleceksen yiyorsun.
Efendim işte şarap haramdır. Öleceksen içiyorsun. Yani hakikaten o, o noktaya geleceksin. Nitekim kanı da öleceğimiz için alıyoruz. Yani ameliyat yapılıyor. Sen o kanı almazsan öleceksin.
Öleceksin.
O zaman öyle keyfe mayaşa, ameliyat olmak, keyfe mayaşa, estetik olmak, kan almak, bunlar haram içerisine giriyor. Çünkü sen doğrudan genetiğine yükleme yapıyorsun ve bu gen bozuluyor. E kendisiyle evlenebileceğin birisinden kan alıyorsun. Hayır, almamalısın. Alınmamalı. Alındığında henüz ispat edilmemiştir. Ama Kur'an bunu yasaklamışsa burada genetik bir sıkıntı var. Ben bunu buradan söylüyorum. İster araştırsınlar. Nitekim iki sene önce ben bunun bir şeyinde yazısında okudum. İrlanda'da yapılan bir araştırma, bir doktor cesaret edememiştir. Ben eminim bulmuştur. Genetik yapıda ciddi değişikliklere, hasarlara sebebiyet verildiği anlaşılıyor gibi bir laf söyledi. İrlanda'da. Kan böyle bir meseledir. Dolayısıyla kan çok mühim bir meseledir. Kan hücresi mutasyona uğradığı zaman siz bozulursunuz. Şuradaki, şuradaki e, çizgileri yapan nedir? Efendim D N A. Hayır efendim. D N A'yı da D N A olarak besleyen kandır. Kan hücresidir. Hepsinin bilgisi, hepsinin yönetimi, yani işletim sistemi kan hücresinin içindedir. O D N A'yı, kendi D N A'mızı, kendi D N A'mız olarak tutan kan hücresidir. Buradaki izi iz olarak tutan ve tekrar kesildiğinde dokuyan yine kan hücresidir. Ve kan hücresi asıl kimliktir. Benim kanım asla taklit edilemez. Ben A'yım, evet. A'yım ama bu öyle bir sikkedir ki Cenab-ı Hak oraya öyle bir sikke vurmuş ki o kan hücresine, kişinin kan hücresine, herkese başla benzediği halde hiç kimseye benzemiyor. Hepimiz birbirimize benzediğimiz halde birbirimize benzemediğimiz gibi. Dolayısıyla bu kana yönelecek herhangi bir yanlış yönelme senin tabiatını bozar.
Evet. Devam edeceğiz. Çok muazzam e, konular bunlar. Siradisi et ülke t v nokta com nokta t r adresine sorular da geliyor. E, Can Boğaz'dan Çıkar kitabı.